Havada biraz daha fresh şeyler mi tercih etseydiniz?
Açtığınız hamur küçük bir şey yani.
Fresh
Zorlanacak
Aynen dur.
şeyler şöyle kolay şeyler istemedim.
bir menü değil.
Biraz hamaratlığımı görün istedim burada.
Hamarat bir menü değil ama.
Ha,
Evet evet
Kabul edin.
yüz elli bin T L.
biraz el açması falan görün diye.
Gerçekten değil. Gerçekten Kayseri yöresinde aşamalı çok el açması var biliyorum.
Gözünüz gönlünüz açılsın. İki buçuk saat olmazsa?
En basitini almışsınız gerçekten.
Kayseri geliniydim dedi.
Ben Kayseri yağlaması dışında ben kendimi esnaf lokantasında hissediyorum.
Pirzola mı veriyorlar esnaf lokantası?
Oh ne güzel esnaf lokantasında karnınız doyuluyor.
Fır, fırın, fırında pirzola seçiyoruz işte.
Alabilir miyim?
Dört çeşit.
Dur o pirzolayı konuşacağız zaten.
Şu <laughs> dört, dört çeşit.
Dur pirzolayı konuşacağız ama.
Pirzola büftek.
Önce biraz sizleri tanımak isterim.
Pirzola büftek. Siz konuşursunuz.
Evet.
Ee, Onur ne iş yapıyorsun?
Ben şu an çalışmıyorum, içerik üretiyorum, tarif videoları çekiyorum.
Aa, yemek tarifleri.
Evet.
Ne diyorsun?
Ama benim e, hesabım şu şekilde ayrılıyor diğer tarif hesaplarından. Herkes tarif veriyor. Herkes o tarifi...
Sen de tarih veriyorsun. Ben bu saatte yapacağım.
Hayır. <laughs> Herkes o tarifi uyguladığı zaman bazısında oluyor, bazısında olmuyor, kimisi farklı oluyor. Ben bunu detaylandırıyorum. İşte mesela bir cheesecake yaparken cheesecake niye çok katı oluyor ya da niye tutmuyor?
He.
Alt tabanına ne kadar...
He, o triklerle ilgili.
Evet, bu trikleri veriyorum ki çünkü herkes artık tarife bakıyor, ona göre hurra giriyor.
Güzel. Güzel bir şey.
Ama püf noktasını bilmiyor.
Hmm. Püf noktaları da sen veriyorsun.
Evet.
Zaten size bir şey söyleyeyim mi? Bazen biz de kız, yani sık sık aslında yapıyoruz tariflerden, internetten. Ya diyoruz bu niye bizimki böyle olmadı? Çünkü orada sırlarını vermiyorlar.
Evet.
Belli püf noktalarını vermiyorlar. Miktarları tam olarak bazen böyle bir kaçak oynamalar falan. Peki yalnız mı yaşıyorsun?
Evet, yalnız yaşıyorum.
Evlenmedin herhalde hiç.
Hayır.
Ailen nerede?
Kayseri'deler.
Onlar da Kayseri'deler.
Evet.
Ha sen kaç yıldır yalnızsın?
Altı.
Altı yıldır. Peki var mı bir flörtün falan, bir sevdiciğin?
Yok. Ben önce bir e, akademik kariyerimi halledeyim. Daha doğrusu hallettim sayılır onu da.
Para kazanman lazım.
Evet, bir iş güç. Ondan sonra o kazandığım parayı bir kendim yiyeyim, anneme yedireyim, ablama yedireyim.
Doğru. Aa, ay ne güzel ailene.
Elin kızı hemen gelsin de hazıra mı konsun?
<laughs>
Neyini beğenmediler masanın anlamadım ki. Ne yapacağım? Kuş mu konduracağım masaya? Masayı mı yiyecekler?
Hep hazıra konayım, hazır menü yapayım, kolayına kaçayım.
Hazır menü mü?
Yani
Yağlama var.
Biraz
ama yağlama çok zor bir şey değil ki yani.
Erişteli çorba. Değil mi? Sana değil.
Gerçekten değil.
Belki de başkasına zordur.
Yani yuvarlak yuvarlak açılıyor, üst üste konuluyor, kıyma harcı üstüne konuluyor, bitti.
Bitti gitti. Hmm.
Yani kaç yıllık ev hanımı bir de gelin alacakmış.
Sen hiç memnun değilsin menüden.
Hiç memnun değilim gerçekten. Beni tatmin etmedi.
Aa, gelirim oraya. Önce birazcık da Mehmet'i tanıyalım isterim.
Yağlama ben... yapması kolay mı da?
Çok
Her ev
Dedi orada.
kolay.
hanımı yapamaz onu.
Kolay mıdır?
Çok kolay.
Kusura bakmayın da.
İşten geldiğim zaman beş dakikada yapabileceğim bir şey.
Ne iş yapıyorsun Didem?
Yok e,
Moda tasarımcısıyım ben.
Aa, ne güzel.
Evet, aile şirketimiz var.
Kendine ait bir yerin var mı?
Aile şirketimiz var.
Çok güzel.
İhtiyaç halinde gidiyorum şimdi malum durumlardan ötürü.
Tabii ki.
Yani kafama estikçe, bunaldıkça, sıkıldıkça
Modelist misin? Stilist misin?
her şeyi yapıyorum. Modelistlik, stilistlik.
Harika.
Evet, dikimini.
Eğitim almış mıydın?
Bununla ilgili kurslara gittim. Dört dalda bürovam, bürovem var.
Süper.
Aynı zamanda sertifikalarım var.
Oo.
Sergilerim oldu. Çok
yirmi saatlik bir eğitimin yok mu?
Ha, yok, o, halk eğitim merkezlerinden almadım.
yirmi saatlik, doksanlı yıllarda alınan yirmi saatlik eğitimini iki binli yıllarda dört yıllık eğitime tekabül ettiğini öğrendik.
Yok, onlardan değil. Yok, okul bazında iki yıllık bir kurstu, özel bir kurstu.
Tamam peki.
Yine sınavla alınıyordu. Yani seçme şansı olmadı tekstilden olunca aile.
Harika. Ama güzel, memnunsun işinden.
Memnunum, seviyorum. Yani bir yemek yapmak, onları zamanında yaptım.
Var, online satışınız falan var mı öyle bir şeyler?
Evliyken de yaptım. Hem özel dikim de yaptım.
Hmm. Harikasın.
Kişiye özel de çalıştım. Aile kombinleri de yaptım.
Ne güzel.
Ama şimdi evet, iyi getiren bir şey.
Altın bilezik. Değil mi? Peki Mehmet'e dönelim. Mehmet böyle değişik bir giriş yaptı.
Ee,
Anlatsın kendini bize bakalım nasıl anlatacak.
ben kendim e, doğma büyüme Diyarbakırlıyım.
Evet.
Buradan katılıyorum, İstanbul'dan.
Sen şimdi Diyarbakır'da mı yaşıyorsun?
Mobilya. Yok, ailem Diyarbakır'da yaşıyor. Ben burada yaşıyorum.
Sen
Son on yıldır İstanbul'da yaşıyorum ben.
neredesin İstanbul'da?
Ee, Ümraniye'de. Aynen, iş yerimiz Ümraniye'de, evimizde Çekmeköy'de.
Ümraniye'desin.
Mobilya işleriyle uğraşıyoruz.
Süper.
Tadilat, dekorasyon işleriyle uğraşıyoruz.
İmalat var mı?
İmalat da var.
İmalat, tadilat ne varsa.
Aynı şey. Tadilat, dekorasyon, aile mesleği.
Aile mesleği mi? Ne güzel. Kimler var aileden aynı işi?
Bizim ta ailede hemen hemen hepsi var.
Oo.
Ta dedelerimizden kalma bir meslek.
O ne güzel, ezelden beridir.
Eski, aynen öyle. Eski marangozlar hani el oy, oyma işlerini yaparlar ya.
Evet. Çok güzel.
Ta oralardan gelmedir.
Ben lisede mobilya dekorasyon okudum biliyor musun?
Evet.
Atölye derslerimiz vardı.
Bilmiyordum. <laughs> Evet.
E tabii bizde e, iki gün, üç gün okul, iki gün staj e, ve de şey dersleri böyle e, bayağı e, rendelerle, planya makineleriyle, vernikle kalkmış mı onlar?
Aynen öyle. Şu an o rendeler kalkmış, yok. Kalkmış. Onla
İşkence aleti vardı, şuradan sıkıştırırdık. Neler yaptım ben?
Sizi hiç onun başında düşünemiyorum Zuhal Hanım.
Değil mi beni? Ne alaka?
Hurra!
Niye biliyor musun? Benim çok mahalleden çocukluk arkadaşım vardı. Aylin selam olsun, izliyorsa yurt dışına taşındı galiba. Ee, o oraya kazandı. Ben dedim ben de gideceğim dedim. Yani ne alaka? Hiç alakam yok. Çizimi falan iyiydi. Ee, resim dersinde iyiydim o şeyde. Aynı zamanda çizim de yaptırıyorlardı tabii mobilya. Yani çizimi de biz yapıyorduk. Aydıngeller, T cetvelleri. Ay piknik masaları, tavlalar, efendime söyleyeyim e, tepsiler, neler yapıyorduk. Çok hoşuma gidiyordu. Daha bile böyle şey gibi, marangoz gibi. Çok keyifli iştir ama.
<laughs> keyiflidir.
Hobi olarak da bir sürede devam etmiştim sonrasında da.
Aynen öyle. Ren rende dediniz, rende çok önemli. O zamanlar çok önemliydi ama şu an ben bekarım.
Peki. Sen bekar mısın?
Çok şükür.
Ha. Çok şükür mü?
Çok şükür, evet.
Niye şükrettin bekar olmana?
<laughs> Şükrettim. Çünkü evlileri görüyoruz.
Ne oluyor evliler?
altı ay sonra boşanıyorlar.
Yapma ya.
Öyle şu an yani.
Ama herkes de öyle değil canım.
Herkes de öyle değil ama genel olarak şu an şu anki günlük hayatımızda öyle.
Sen kaç yaşındasın?
Ben öyle. yirmi dokuz yaşındayım.
E, yani yirmi dokuz fena değil ama yani ufak ufak belki aileden bir baskı gelir.
Yeterli, evet.
Hadi oğlum evlenmiyor musun diye, gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Niye gelmiyor?
Annem annem diyor evlenme.
Aa!
Vallahi diyor evlenme, tam tersi.
Ya annen çok değişikmiş. Anneler hep evlen evlen der.
De, değişik yani, işte dediğim gibi Günlük hayatımızda evlileri gördüğü için o da evlenme diyor, diyor ki evlen.
O gözü korktu.
Evet, aynen, aynen.
Abilerin, ablaların var mı?
Var var. Bir tane ablam var, iki tane he- hepsi evli. Küçük kız kardeşim var. O bekar, bir de ben bekarım.
E peki evli abin, ablaların mutlu değiller mi?
Mutlular, mutlular.
E bak o örneklere bak yakınındaki.
Bilmiyorum, belki yaşantısından dolayı da olabilir. Hatta diyor sen ev, evlenir evlenirsen gelin bizimle yaşamasın da diyor.
Hayırlısı neyse olsun.
Ayrı yaşayın diyor.
Aa, aa iyi bak annen güzel güzel düşünüyormuş.
<laughs> Bak e- e- evet evet güzel düşünüyor o açıdan.
Evet, yalnız mı yaşıyorsun peki?
<laughs> Abimle yaşıyorum. Ee, diğerleri memlekette.
Diğerleri memlekette.
Memleket aynı. Ama gidip gidip geliyorum.
Peki. Gidip geliyorsun. E tabii iyi yapıyorsun. Ayşe Nurcuğum sen de birazcık anlat hayatını.
Ay heyecandan sizinle konuşmak çok güzel.
Nasıl geçiyor günlerin? Çok teşekkür ederim.
Ee, nasıl geçiyor günlerim? Ben biraz e, keyfine düşkün bir insanım.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet efendim. Yemek yapmayı çok seviyorum.
Oh, süper.
Yemeği de çok seviyorum. O yüzden mutfakta geçiyor özellikle. Çoğunlukla yani mutfakta geçiyor.
Profesyonel olarak hiç bulaştın mı mutfağa?
Ee, profesyonel olarak çalışma anlamında mı?
Çalışma olsun, eğitim olsun, evlere sipariş falan.
Hı hı.
Yani hiç oradan bir kazancın oldu mu?
Şöyle, ben on on iki yaşından beri mutfaktayım.
Hmm.
Yani çok seviyorum mutfağa girmeyi ve bir şeyler hazırlamayı, insanlara sunmayı.
Ne güzel.
Kendime bile bir omlet yapıyorsam o omleti süslemeden yiyemiyorum.
Ay ben de öyleyim.
Böyle bir değişik bir huy, kova.
Ne burcusun? Aa, kovalar da öyle midir?
Hı, bilmiyorum ama ben biraz hani daha farklı olduğumu düşünüyorum.
Bir prezentasyon oluyor.
Bilmiyorum, evet.
Evli misin?
Yok, ben bekarım.
Bekarsın. Hiç evlendin mi?
Hı hı. Evlendim, evet. Evlendim, ayrıldım. Bir kızım var.
Allah bağışlasın.
dokuz yaşında bir kızım var, evet.
Dokuz.
Hı hı.
Adı ne?
Elif.
Elif'i öpüyorum burada.
Dünya tatlısı. Yani o kadar çok seviyorum ki onu.
Maşallah ona. Ne güzel, Allah bağışlasın. Peki.
Çok şükür.
Tabii ki ara ara sohbetlerimize devam edeceğiz ama öncelikle bir çorbamız geldi ama yarışmacı gitti. Nesligül abla dur başlamayın. Gel gel, nereye gittin gülüm? Nesli gülüm gel. <laughs> Sen olmadan başla. İlk yemekte ev sahibini bekliyoruz biliyorsunuz. Sonrasında diğer yemekleri sırasıyla o gelmeden de yiyebiliriz. Eline sağlık. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdiden afiyet bal şeker olsun hepinize.
Hadi bakalım. Hadi sağ olasın.
Teşekkürler, sağ ol.
Sıcaklığından içemiyorlar Zuhal Hanım çorbamı.
Aşırı sıcak koymanız
Hmm.
Soğuk soğuk.
zaten iyi bir şey değil ki ama.
Neden? Bu sıcak içilen de ondan.
Tadını da alamıyoruz sıcaktan. Benim ağzım yandı şu an. Nasıl alacağım lezzetini?
Soğuk da getirsem donmuş çorbayı mı getirdiniz önümüze diyeceksiniz.
Bir de bir şey söyleyebilir
Ayarını da
Öyle
miyim Zuhal Hanım?
Bir
olur mu?
yapabilirdiniz.
saniye teker teker. Efendim.
Orantılı bir dağıtım olmamış. Arkadaşımın e, kasesindeki çorba daha katımlı ve daha taneli. Ama benim yani şimdi herkesin kasesine bakmak zorundayım.
Sen onların kasesine mi bakıyorsun?
Orantılı bir dağıtım olmuş mu?
Doğru.
Taneli bir çorba.
Doğru.
Ben de çok e, az taneli. Arkadaşım da daha çok. Yani hayır, genel olarak mesela
Mercimeği mi eriştesi mi?
Her ikisi de.
eriştesi de mercimeği de onda daha fazla.
Hemşerisiyim diye bana kıyak geçti herhalde.
Sana kıyak yaptı.
Ama bende daha sulu.
Hmm.
Yani e, o yüzden orantılı bir dağıtım yapmamışsınız. Tencerenin dibi mi kaldı acaba? Hani sıyırdınız,
Yok, getirebilirim.
Orantısız dağıtım.
Tencerenin dibi böyle dolu duruyor.
koydunuz. O zaman siz becerememişsiniz e, orantılı dağıtım yapmayı.
Getirebilirim. Ha, beceriksizim ya ben de. Evet.
Olmamış yani. Hani
Evet.
Estağfurullah.
Evet.
Peki tadı nasıl olmuş Didem?
Tadında da şöyle hamurları e, çok yumuşak açmışsınız herhalde hızlı açmak için. Lapa gibi bir tadı var.
Yok, hayır. Gayet güzel açtım.
Ben bitireyim. Lezzeti güzel. Ekşi oranı, o salçanın gelimi falan güzel. Ancak e, tutmaç çorbasıysa hamurunun güzel olması lazım.
Sert olur hamuru. Evet.
Hamuru da
Ha bu arada
Zaten sert yoğurdum ki hamurunu.
güzel değil.
bir şey söyleyeceğim.
Yani hamuru çok lapa.
Efendim?
Bu arada bu önemli bir detay, kimse sormadı ama sen elinde yapmışsın. Genelde hazır erişte falan kullanıyorlar.
Elimde açtım, evet. Hayır, elimde açtım.
Yo, belli zaten
Belli. O yüzden
Bravo.
yapılış şekilde.
Eline sağlık.
olmamış.
Ama olmamış diyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama olmamış.
Evet.
Yani çok yumuşak, çok lapa olmuş. Ya çok pişirmiş ya çok
Nasıl olmamış
Kurutmadan.
erken atmış.
Allah aşkına, görmüyor musun? Lokum gibi ye ye yut.
Çok lapa, çok yumuşak.
<laughs> Allah'ım ya.
Biraz kendini belli etse. Yediğim yerde kayboluyor.
Kıvamında olmuş.
Bana kıvamlı gelmemiş
Sert olsa bak, bak güzel, bak
Birbirimizi dinleyelim.
arkadaşıma.
güzelim. Bu e, pişmemiş
Bak üzerim. Seni üzerim diyor.
<laughs>
olsa, pişmemiş olsa dişine değer.
Ben pişmemiş diye bir şey demedim.
Hamur dişine değer. Çok pişmiş olsa çok şey bırakır kendini.
Bir şey sorabilir miyim?
Bu denginde olmuş. Yerinde efendim.
Nesligül abla. Sen bu erişte hamurunu açtın kurutmadan tazeden koydun.
Hayır, bunda kurutmaz ki. Bu erişte hamuru.
Keşke biraz fırınlasaydınız veya dışarıda birazcık.
Hayır, bu o öyle değil. Erişte değil bu.
Ama öyle değil diyor.
Bu tutmaç.
Tutmaç ya.
Bu tutmaç.
Tamam, tutmaç.
Erişteyle karıştırma bunu.
Ben içtim diyorum ya size, ben de çorbaya aşinayım, yaptığınız yemeklere aşinayım. Sizden iyi bildiğimi düşünüyorum bu çorbadan sonra.
Ne?
Allah Allah. <laughs> Ben de sizden iyi bildiğimi düşünüyorum ama ne olacak
Çok aşırı pişirmişsiniz bu hamuru. Çok aşırı pişirmiş.
Üç torun büyütmüş kadın.
şimdi?
Yani şimdi torun büyütmek başka bir şey.
Ha, üç tane erkek evlat büyüttüm. En büyük çocuğum otuz bir yaşında benim, biliyor musunuz?
Ben de dört tane çocuk büyütüyorum. Orası çok ayrı da. Hani o annelik kısmım çok başka ama.
Didem sen bak bir şey söyleyeyim, ilk baştan anlaşalım.
Hı.
Birbirimizi dinleyelim. Sen birazcık dinlemiyorsun galiba.
Tamam.
Hep ben konuşayım istiyorsun ama birazcık da dinle.
Evet. Tamam.
Ee, şimdi sen ben daha iyi biliyorum dedim bu çorbayı.
Evet.
Kayseri gelinisin, saygı duyuyoruz ama şimdi burada da kaç yaşında?
Evet. Ama olmamış.
Sen de, ondan daha mı iyi biliyorsun? Olmamış mı?
Gayet de olmuş vallahi.
Ya olmamış.
Lokum gibi de olmuş.
Dur başkalarına soralım.
Kıvamı, şeyi, tuzu.
Yani tıkandım yani.
Ayşenur.
Vallahi tıkandım.
Tıkandım ha. Niye?
Bir kere yeşil mercimek yani salça yani nane tamam anlıyorum çok.
Ağır mı geldi?
Yiyemedim
E bu böyle bir çorba ama. Peki
Ya
anlıyorum.
lezzeti?
Lezzet açısından ya bana göre çok kolay zaten. Hani bir zorluğu yok. Yani nasıl bir lezzet olabilir ki insanın damağında bunu yedikten sonra?
ne yapabilirim? Kuş mu konduracaktım hanımefendi içine?
Bunu yapmayabilirdiniz.
İçen olan var. Onu yapmasam öbürünü yapsam ona da diyecektim. Bugün de cacık mı var içinde? Ne var içinde?
Yok canım estağfurullah.
O var içinde.
Hayır.
Bu var diyecektiniz.
Yapsaydınız keşke.
Le
E
Yani hamur açıyorum
ama
gözümün üstünde de kaşım var canım.
diye. Evet.
Ne var bunda? Mis gibi mercimekli tutmaç, el açmalı.
Ee. Allah'ım hiç bitmeyecek.
Ellerinize sağlık. Yani emek
Peki.
Teşekkür ederim.
vermişsiniz, bir hamur yapmışsınız
Afiyet bal şeker olsun.
Peki.
ama olmadı.
Bal şeker olsun.
Keşke olsaydı, olmadı.
Peki Mehmet?
Neye olmamış hanımefendi?
Bal şeker olmadı yani kurudum.
E neye olmamış? Bir e, say, duyabilir miyim?
Yeşil mercimek.
Ne olmuş yeşil mercimek?
Yeşil.
Mesela bize de ki bir saniye.
Mesela ne? Çiğ mi?
Mesela yeşil mercimek haşlanmamış mı?
Efendim evet. Ha?
E, tat tuz mu yok?
Çiğ mi?
Baharatı mı eksik?
Evet.
Sen bir şey demiyorsun.
Evet.
Çok ağır diyorsun sadece.
Ha? Pişmemiş.
Şunu söyleyeyim ben size. Şimdi ikisi birbirine yakışmamış.
Güzel değil.
Yani yeşil mercimek erişte.
Ama böyle bir şey nasıl yakışıyor?
Zaten bu çorba böyle.
Yakıştırmışlar zamanında zaten yapmışlar bu çorbayı.
Anlıyorum, yap yani emek vermişsiniz.
Milatı böyle bu çorbanın.
Evet, ne, ne milatı?
Peki. Başka görüşler duymalıyız.
Milatı böyle.
Anladım.
Mehmet?
Ben zaten gelmedi. Daha önce de söyledim, az önce de söyledim. Gerçekten kendimi esnaf lokantasında hissettim. Tadı tuzu yok.
Oo.
Tuz yok.
Aa.
Neredeyse tuz sıfır.
Tuz yok.
Sıfır tuz dedim.
Bir şey soracağım.
Hayır ya.
Biraz daha atarsan tansiyonu tepene çıkar.
Pardon.
Karel olmuştur.
Yok yok ta, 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 tansiyonum çıkmadı.
Yo yo bir, de- bir saniye pardon. Hangi esnaf lokantasında tutmaç çorbası var?
Ben ne bileyim.
Üstüne pirzola, üstüne yağlama, üstüne nevzine. Kayseri'deki herhangi bir esnaf lokantasında bile bu menüyü bulamaz.
Ki Kayseri.
Evet.
Yo, bulabiliriz.